Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melis, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün kanalımda da yazdığı gibi Zepeto diye bir uygulamada birazcık vakit geçireceğiz. Yani Zepeto güzel bir oyun, siz de yüklemenizi de tavsiye ederim. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi ben size ilk önce karakterimi tanıtayım. Karakterim böyle gözleri yeşil, içine böyle Uranüs müydü, gezegenin ismini unuttum ama öyle bir gezegen var. Gözlükleri var. Makyajı böyle renk geçişimiz öyle bir şey. Mor, dudakları böyle pembe mor yani. Ki şeyleri de var, küpeleri de var ama onlar saçından dolayı gözükmüyor. Tişörtü böyle mavi pembemsi bir görünüşte şöyle. Pantolonu pembe, ayakkabıları da topuklu beyaz. Sonra tırnakları da şöyle uzun. Ben öyle tırnak seviyorum. Saçları da böyle şeytan boynuzu şeklinde ama çok tatlı bir saç figürü var. Şimdi arka planını tanıtayım size. Arka planımda böyle puanteli bir duvar kağıdı var. Sonra da üst kısımda böyle love yazan bir işaret, yani asma şey var. Sonra burada da bir resim yapma tablosu var. Burada da posterler, burada da bir raf var. Üzerinde fotoğraflar var. Şimdi Zepeto'da ilk önce quest şeyine tıklayalım. Orada akeplemediğimiz şeyler var. Bunları mesela akeplersek para kazanıyoruz. Mesela buna tıkladık. 30 lira kazandık. Param çok fazla bu arada. Buna da akepleyelim. Tamam. Lucky'ye bakalım. Burada daha bir şey yok. Şimdi size profilimi göstereyim. Bu arada Zepeto'da 110 takipçiye ulaşabildim. İsmim Alice. Burada yazdığı gibi böyle profili resmimde benim iki tane civcivim var, besliyordum ama şu siyah olanı öldü maalesef. Burada postlarım var, yani yolladığım gönderiler var ama onların hepsini gösteremem çünkü tam tamına 248 tane yollamışım, çok fazla. Ama şu bir tanesini göstereyim. Böyle elimde kahve bardağı, böyle gülümsemişim. 6 like almış. Normalde çok fazlaları da alıyor. Mesela bu postum çok like aldı. 12 like, yani bana göre fazla. Bu yanımdaki kişi de, bu benim karakterim. Bu yanımdaki kişi de kardeşim, yani kuzenim Özüm. Onun da karakteri var. Yani onun da Zepeto'su var. Onu da ben öğrettim.
Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber World kısmına geldim. Bu arada Zepeto bilmeyenler de birazcık öğrenmiş oldu benim yaptığım. 552. Skorum güzel. Şimdi bakalım kaçıncıyız? Tabii ki de ben çok gerideyim. Aa, şu anda üçüncüyüz. Dünya üzerinde kaçıncıyız ona bakalım. Evet, 552.yiz. Aa, ben normalde 1000. olurdum sürekli ama şu an 552.yiz. Çok garip. Room Ranking'de de üçüncüyüz. Tamam. Şimdi biz birinciliğe doğru ilerleyelim. Üste çıkmak için şu yolu kullanmıyorsunuz. Oradan çünkü başka bir yere çıkıyor ama oradan da çıkabilirsiniz. Burada bir tel oluşmasını bekleyeceğiz. Heh. Şu ayarlar gibi tuşa basıyoruz. Oradan oturuyoruz. Şimdi çıkana kadar biraz gezinti yapalım.
Evet arkadaşlar, indik şu anda. Tekrar yapalım diyorsanız bir kere daha yapalım. 3 kere yaptıktan sonra başka bir oyun oynarız. Şimdi buraya tıklıyorum. Tabii işaret oldu. Olabildiğince hızlı basıyorum üzerine. Oyunu da öğrenmiş oldunuz. Bilenler de biliyordur. Aa, bu sefer çok iyi yaptık arkadaşlar. Böyle exciting öyle bir şey çıkıyor. Okuyamadım. Ama onu yapınca çok iyi oluyor. Şuraya tıklıyoruz. Bu da great oldu yine her zamanki gibi. 525 oldu. Evet, güzel yaptık yine bu sefer. Bakalım kaçıncıyız? Hala üçüncüyüz. Dünya üzerinde kaçıncıyız ona bakalım. 800.'yüz. <laughs> Bayağı bir düşmüşüz. Ama olsun. Yaparız. Yine yaparız. Şimdi sonuncu kez oynayalım. Sonra başka bir oyuna geçeriz. Bekleyelim. Geldi. Çok çabuk geliyor şansımıza. Evet, tekrar geldik. Ben burada başka şeyler de denemeye çalışıyorum ama sonra tekrardan başlangıca dönüyor. Yani tam yine oluştuğumuz yerde tekrar oluşuyoruz. Yani şuradan atlarsak. <laughs> Şimdi son bir kez daha oynayalım. Sonra da başka bir oyuna geçelim. Bastım işaretimi. Olabildiğince hızlı tıklıyorum. İşaretime bastım. Bu sefer beautiful yaptık. Güzel yaptık yani. Diyoruz. Buna basıyoruz. Buna da beautiful yaptık. 546 skorumuz güzel. Bakalım ve çıkalım sonra.
Gidiyorum. Yine üçüncü olmuşuz. Dünya üzerinde bakalım. Bütün Zepeto oyunlarında 804.yüz. O zaman bu oyunu da öğrenmiş oldunuz. Öğrenenlerden de birazcık oyun oynadık. O zaman öbür oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer de sevdiğim bir K-pop grubunun bir videomda da Jennie diye Blackpink'ten bir üye var. Onun saçını boyamıştım. Umarım izlersiniz. Onu da belki açıklama kısmına linkini bırakırım o videomun. Blackpink'in evini açtım şu an. Blackpink Zepeto da var. Çünkü bu oyun birazcık Zepeto'yla, yani Koreliler Zepeto üretti ama bilmiyorum, belki ürettiler. Oyunumuz biraz yeni başladığı için ve sürekli birileri geldiği için biraz yavaş hareket ediyor. Kapatalım. Normale döndü gibi. Evet, döndü. Şimdi Blackpink'in evi bahçesi böyle. Burada güzel bir ağaç var. Burada bir tablo var ama ne var acaba? Bir şey gözükmüyor. Sanırım internetim biraz az. Ya da kendisi öyle gözükmüyordur herkeste. Şimdi gidelim. İçeri girelim. Sürekli takılı oyun çünkü herkes giriş yapıyor Blackpink'in evine. Çünkü çok sevilen bir K-pop grubu. Buradan bir şeyler alabiliyoruz ama tabii ki de ben şu an almayacağım. Sadece denemek için. Burada şu ayağı kısmına tıkladığımızda bir poz veriyor. Burada da Blackpink How You Like That diye bir şarkısından bir tablo var. Ama onlar şu an evde mi bilmiyorum. Onlar çok Zepeto oynamaya şans olmuyor. Sürekli çünkü klipler çekiyorlar. Şarkı klipleri. Çok yoğun oluyorlar. Onun da The Show'ları, The Show gibi bir şey çıktı ama o The Show ne bilmiyorum. Şarkı mı, televizyonda çıkan bir program mı anlayamadım. Siz araştırıp bulabilirsiniz. Evi yine pembe siyahlı. Çünkü Blackpink adı üstünde. Burada çadırları var. Hediye paketleri var. Üstte balonları var Blackpink'li. Blackpink How You Like That yazıyor televizyonun üstünde. Burada da Blackpink'in fotoğrafları var. Televizyonu. Televizyonu genel. Koltuğa bir oturalım isterseniz. Hop, oturduk. Telefona bakıyoruz.
Bakalım telefon nasıl? Normal telefon. Kalkalım. Vakit kaybetmeyelim. Daha çok yerleri var. Gezelim oraları da. Bakalım buna tıklayınca ne oluyor? Galiba hediyeler falan kazanıyoruz. Ne oldu bilmiyorum şu an ama bir hareketler falan yapıyor. Şurada da küçük bir kedi var. Şurada. Minnak bir kedi. Kedileri çok severim bu arada. Kedileri seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Buradan dışarı çıkıyoruz. Bu odayı da gezmiştik. Bakalım. Üst katı varmış. Üst katı da gezelim. Bu arada yanımdan geçenleri ben hiçbirini tanımıyorum. Onlar da buraya gelmiş benim gibi evi geziyorlar. Normal bir üye olarak. Üst katında bir pencere var. Böyle sandalyelere şu ayarlar gibi şeylere basınca oturabiliyoruz. Bu sandalye de aynısı oluyor. Bu arada şeyin de linkini bırakabilirim. Zepeto'da Zepeto BT21 Park'a gitmiştim. Orada da video çekmiştim. Onun da videosunu çekmiştim. Onun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Burada artıya basalım. Bunları alabiliyormuşuz. Ben alırsam belki gerçekten hesabımdan para ödeyebiliriz. Aa, ne oldu? Kapıyı bir şekilde açtı. Ha, yakınlaşınca açılıyormuş. Oo, Blackpink'in yatak odası. Çok güzel. Yatabiliyor muyuz? Evet, yatabiliyoruz. <laughs> Çok güzel. Burada Jennie ve Rose yatıyordu. Burada da Rose ve Lisa yatıyordur bence. Öyle olmalı. Bana göre. Tam. Gelemiyorum. Hah, gittim. Buraya basınca ne oluyor? Ne yapıyor? Ha, müzik dinliyor. BLACKPINK müziğini dinliyor. Kim bilir hangi müziği dinliyor. Evet, devam ediyoruz. Annem geldi de. <laughs> Şimdi nerede kalmıştık? En son odasına bakmıştık. Burada da masaları var. Sanırım masalarında şarkılarını konuşuyorlar. Bakalım. Tuttuk. Ha, bilgisayar varmış gibi şey yapıyor. Burada telefon elimde bayağı bir ısındı şu an. Kendimi sıcak birisi gibi hissediyorum.
Şuraya oturalım bakalım ne oluyor. 3 tane yer varmış. Normalde oturuyor. Bence Blackpink'in evi çok güzel. Ben çok beğendim. Burada da masa. Masa var. Burada da oturuyoruz. Bir şeyler izliyormuş gibi. Ama sadece bilgisayarda BLACKPINK izliyor. Bunların için girelim. Aynı yere mi ulaşacağız? Evet. Şurayı gezdik mi? Yok, gezmedik. Ha, burada banyo var. Sürekli birileri girdiği için yarım yamalak oynayabiliyorum. Ha, burada da makyaj yapıyorlar sete gitmeden önce sanırım. Yani set derken klip çekimine gitmeden önce kendileri burada makyaj yapıyor. Sonra onlar, yardımcılar onlara klip makyajı yapıyor. Blackpink'in evi de bu kadardı sanırım. Aşağı inelim. Buradan çıkalım bakalım. Şurada bir gezmediğimiz bir küçük sera gibi bir yer kalmış. Burada da yemek masası var. Şuraya bastığımızda oturuyor. Yemek yiyormuş gibi. Çıkamıyorum. Heh, açıldı bu arada burası. Lovesick Girls diye bir şarkısı var hatırladıysanız. Şu an sen Rose'un partında. Lovesick Girls. <laughs> Klibini koymuşlar. Bende gözükmüyordu. BLACKPINK bu işte. Çok güzel bir K-pop grubu. Aa, burada manzara var. Hiç fark etmemiştim. Burada bir kapı var. Bakalım orası neresi? Süsse sefer gidiyoruz. Evet, sanırım süs. Şuradan yukarı, yukarı çıkalım. Değişiklik olsun. Herkes enterliyor. Şurada gördüğünüz gibi 16 16 yazıyordu daha demin. Hani iki yerde 16 olursa başka kişi giremiyor. Yani buraya o kadar kişi girebiliyor. Aa, kız. Neyse. O zaman Blackpink'in evinden de çıkabiliriz.
Yani bu kadar gezmiş olduk. BLACKPINK'in evi de bu kadardı. Şimdi çıkalım, sonra da konuşuruz. Arkadaşlar tekrar ana sayfama döndüm. Bu sefer ben normalde videoyu bu kadar yapacaktım. Ama sonradan size küçük bir bonus eklemek istedim. Şimdi buradan geliyoruz. Play kısmına basıyoruz. Küçük bir oyun oynayalım sizinle bonus bir part olarak. Şimdi buradan gelelim. Party Game diye bir oyun var Zepeto'da, mini oyun. Orada dünyalara gidiyorsunuz. Burada da oyunlar oynuyorsunuz. O kadar güzel bir oyun yani. Siz beğenirseniz yüklemeyi unutmayın. Yüklensin. Ha, yüklendi bile. Evet. Şu an oyunun başlamasını bekleyeceğiz. Matching Players. Burada Matching Players yazıyor. Yani oyuncular aranıyor. Şimdi başlıyor. 2, 1. Ben bu oyunlarda iyiyim çünkü çok oynadım. Bakalım. Burada şimdi uzaylıları fotoğrafta yakalamaya çalışacağız. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Sanırım pek yakalayamadım. Birinci oldum mu? İkinci oldum ya. İkinci oldum. Puanım 100 şu anda. Bakalım. 0 point almış şuradaki. Ya bu oyuna sinir oluyorum ya. Keşke çıkmasaydı. Burada ne yapacağımı anlamadığım için ya 28 ya da 38 yapıyorum. Şuradaki sayıyı. 28 yapalım. Aa, niye olmuyor? Ben şu anda basıyorum buraya ama bir şey olmuyor. Neyse bunda dördüncü olalım. Bir şey olmaz zaten. Ben bu oyunu sevmiyorum. Yani sadece bu bölümü sevmiyorum. Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Çünkü oluyordu tıklayınca. Heh. Evet, dördüncü <laughs> oldum şu anda ama yapacak bir şey yok. Tıklanmıyor çünkü. Aa, herkes sıfır yapmış. Nedense. Niye kimse sıfır yaptı ya? Çok garip. Herkes sıfır yapmış. Evet. Bu oyunda da şurada goal time bu zamanı burada getirmeye çalışacağız. 2, 3, 4, 5. Stopladım. Bakalım doğru çıkacak mı? Bu benim. Üçüncü oldum. Puanım 287. Dördüncü oldum maalesef.
Arkadaşlar game'de de yani oyunda da dördüncü oldum. Şansımız artık ne yapalım. Ve size bir haber. Hani bana bir haber daha doğrusu. 111 takipçim oldu. Anında. Siz varken şans getirdiniz bana. Birisi takip etti. Kimse artık. Biz de onu takip edelim şimdi. Çünkü ben birileri ben takip edince onları da takip etmek zorundayım. Kendim kendime öyle bir kural koydum. <laughs> Nedense. Şu aşağı iniyorum. 3 kişiyi takip edeyim. 3 kişi beni takip etmiş. Follow, follow. Evet. Confirm'imizi de tamamlayıp bu videoyu burada bitirelim. Güzel bir video oldu bence. Tam tamına 22 dakika oldu neredeyse. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.